Türk-Alman Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünü Türkiye'deki birçok muadil bölümden ayıran dört önemli özellik bulunmakta. Birincisi çok dillilik. Öğrencilerimiz zorunlu derslerde Almanca dilinde, seçmeli derslerde ise İngilizce, Almanca ve Türkçe dillerinde eğitim görüyorlar. Böylece küresel dinamikler ışığında artık uluslararası ilişkiler iş pazarında bir zorunluluk haline gelmiş olan çok dillilik yeteneğini ediniyorlar. İkinci özelliğimiz öğretim üyelerimizin CV'leri. Bölümümüzdeki tüm öğretim üyelerimiz lisans, yüksek lisans ya da doktora diplomalarının ya bazılarını ya da hepsini yurt dışındaki seçkin üniversitelerden almış hocalar. Öğretim üyelerimiz uluslararası önde gelen akademik ağların üyeleri ve birçok Avrupa Birliği ve uluslararası proje yürütmüş hocalar. Bu da öğrencilerimize uluslararası ağlara erişim fırsatı sağlamakta. Örnek verecek olursak, geçtiğimiz senenin Avrupa Komisyonu Jean Monnet Yüksek Lisans Bursu sınavlarında Türkiye birincisi bizim bölümümüzden çıktı. Üçüncüsü butik bir üniversite ve bölüm olmamız. Kontenjanlarımız belirli bir sayıyla sınırlı olduğundan öğrenci başına düşen hoca ve danışman sayısı birçok seçkin üniversiteye göre çok daha yüksek. Bu da öğrenci hoca arasındaki geleneksel bariyerleri kaldırıyor ve öğrencilerin eğitim yaşamları sırasında hocalarla gerek derslerde gerek dersler dışında son derece yakın bir iletişime sahip olmalarını kolaylaştırıyor. Dördüncü ve belki de en önemli özelliğimiz bölümümüzün Almanya bağlantıları. Bölümümüzün öğretim planı ve dersleri partner üniversitemiz olan Köln Üniversitesi ile beraber planlanıyor ve yürütülüyor. Akademik kadromuzun yaklaşık %50'sini Türkiye'de yerleşik ya da Almanya'dan gidip gelen seçkin Alman hocalar oluşturuyor.
Ich möchte kurz über die Verbindungen unseres Fachbereichs mit Deutschland und den deutschen Universitäten reden. Unsere Partneruniversität für den BA und den Master ist die Universität zu Köln. Für den BA ist Professor André Kaiser zuständig, für den Master Professor Wolfgang Wessels. Die deutschen Dozenten, die zu uns fliegen, um zu unterrichten, kommen nicht bloß von der Uni Köln, sondern auch von der Universität Duisburg-Essen, der Technischen Universität Chemnitz, den Universitäten Passau und Tübingen und der Deutschen Universität für Verwaltungswissenschaften Speyer. Als Abteilung haben wir Erasmus-Austauschabkommen mit den Universitäten Köln und Duisburg-Essen, Der Technischen Universität Chemnitz und außerhalb Deutschlands mit einer Universität in Sofia, der Universität Pisa und der Università degli Studi Suor Orsola Benincasa, Napoli. Zugesagt sind weitere Abkommen mit der Universität Augsburg und der Universität Hamburg.
Tüm Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Lisans Programı mezunları gibi bizim mezunlarımızın da hem kamusal hem de özel sektörde oldukça geniş bir yelpazede çalışma imkanları var. Dışişleri Bakanlığı başta olmak üzere tüm merkezi ve yerel yönetimlerde, başka devletlerin büyükelçilik ve konsolosluklarında ve elbette uluslararası örgütlerde istihdam yolu açık. Ulusal ve uluslararası sivil toplumun kurumsallaşma düzeyi artık çok yüksek ve bu bölüm mezunlarına çeşitli istihdam olanakları sunmaktalar. Son olarak özel sektörün hem reel hem de finans sektörü bileşenlerinin içerisinde bu bölüm mezunlarının çok çeşitli pozisyonlarda istihdam edildiğini görüyoruz. Bölüme yeni gelecek olanlara mezunlarımızın deneyimlerinden hareketle daha spesifik olarak şunları söyleyebilirim. Türk-Alman Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü, Türkiye'de ilgili disiplinlerde %100 Almanca eğitim veren tek lisans programını yürütüyor. Dolayısıyla mezunlarımız Almanca konuşulan ülkelerle siyasal, diplomatik, iktisadi ve kültürel ilişkilerin kurumsallaştığı tüm bağlamlarda istihdam edilmekle ilgili ciddi bir avantaja sahipler. Bunun doğal bir sonucu olarak kamu ve sivil toplum istihdamlarının yanı sıra mezunlarımızın kayda değer bir kısmı sigorta, banka ve otomotiv gibi sektörlerde hızlı istihdam edilme olanağı yakaladılar. Öte yandan mezunlarımız Jean Monnet ve çeşitli vakıf bursları başta olmak üzere yurt dışı eğitim bursları kazanmak ve lisansüstü eğitim programlarına çeşitli Avrupa ülkelerinde devam etmek konusunda çok yüksek bir performans gösterdiler.
Wir erwarten von unseren Studierenden, dass sie sich auf alle Fälle besonders für Politik und internationale Beziehungen interessieren. Dazu gehört, dass sie sich regelmäßig über aktuelle Ereignisse und auch deren Hintergründe informieren. Zunächst gilt es, die Prüfung am Ende des Vorbereitungsjahres erfolgreich zu bestehen, denn dies ist die Voraussetzung für die Zulassung zum Fachstudium. Auch während des Grundstudiums bleibt die Fremdsprachenförderung ein fester Bestandteil der Ausbildung. Neben dem Deutschkurs gibt es dann auch noch einen Englischkurs zu absolvieren und auch bestimmte Wahlfächer, insbesondere im Bereich der internationalen Beziehungen, werden auf Englisch angeboten. Im Fachstudium selbst wird erwartet, dass die Studierenden bereit sind, ausführlich und systematisch zu lesen, um sich auf den Unterricht vorzubereiten. Politikwissenschaft ist ein Lesestudium. Die Studierenden werden sich mit deutschsprachiger und englischsprachiger Fachliteratur auseinandersetzen, Präsentationen vorbereiten und zu unterschiedlichen Themen der nationalen und internationalen Politik selbstständige Recherchearbeiten durchführen.
Neben dem Unterricht wäre es auch wünschenswert, wenn sich die Studierenden an den Aktivitäten von Studierendenclubs an der Hochschule beteiligen. Auch außerhalb der Universität können sich Studierende über lokale und nationale oder internationale Plattformen zu fachlich und gesellschaftlich relevanten Themen engagieren. Dabei werden sie gerne von den Mitarbeitern des Fachbereichs gefördert.